Bekir!
Neler oluyor söyle bana.
Yok, hiçbir şey yok.
Gizleme benden, halin çok kötü. Bilmeliyim.
Kötü bir şey olsa söylerim, gizlemem.
Niçin taşımaya başladın bunu?
Zaman kötü, ortalık fena, tedbirli olmam gerekiyor.
Ne olur söyle, üzme, üzme, korkutma beni.
Üzülecek ne olabilir? Ben kuşkuluyum biraz, tedirginim o kadar. Ben ettim, sen etme.
Kaç paraya sattın beni?
Sen Davut Bey'sin, ağasın. Göster büyüklüğünü, bağışla beni.
İstediğin kadar toprak, istediğin kadar para vermedim mi? Vermedim mi? Vermedim mi?
Kumarda çok borçlandım. Şeytana uydum. Alçaklık ettim, pişmanım.
Senin yüzünden katil oldum. En güzel yıllarım zindanda, prangada geçip gitti. Af yok Bekir. Cezanı çekeceksin.
Bağışla, bırak beni.
Af yok dedim. Ölmelisin. Çok güzel, şöhretli bir karın var. Paralı lüks bir hayat yaşıyorsun. Senin gibilerin canı çok tatlıdır.
Hadi vur öyleyse, vur, vur, vur da bitsin bu iş, bitsin.
O zaman kurtulmuş olursun. Ben yıllarca her gün öldüm. Benim çektiğimi sen de çekeceksin Bekir.
Korkudan öleceksin önce. Her saat, her dakika can çekişeceksin. Sonra sıra buna gelecek.
Ailemle Deli Ormanlı ailesi arasında sürüp giden bir kan davası var. Ben de vurdum. Cezamı çektim. Sonra kaçtım. Faydasızmış. Şimdi de sıra bende. Deli Ormanlı Davut denen canavar hapisten çıkmış. İzimi bulmuş. Öldürecekmiş beni. Her çareyi denedim, olmadı. Baş edemem Davut'la. Kaçacağım, kaçacağım.
Karachi, New Delhi, Bangkok ve Sydney'e gidecek yolcuların acele uçağa binmelerini rica ederiz. Teşekkürler. May I have your attention please? All the passengers
Kıpırdatma elini ayağını.
Bitsin bu işkence. Yemiyorum, uyuyamıyorum, kanışıyorum korkumdan. Ya bağışla ya öldür.
Evine dön, defol.
Orada mı?
Bilmiyorum. Nereden, ne zaman gelecek, ne zaman öldürecek? Ne zaman canımı alacak bilmiyorum. Yaşayamam böyle. Bu işi kendim bitireceğim.
Nasıl?
Öldüreceğim kendimi.
Hayır, yaşayacaksın. Nerede kalıyor bu adam?
Öyle anlattılar ki sizi. Karşımda bir canavar bekliyordum, oysa... Şey... iyi bir görünüşünüz var. Hiç acımıyor musunuz kendinize? Kocamı öldürürseniz, en az yirmi yıl ceza yersiniz. Belki de asarlar sizi, güzel güzel yaşamak varken. Bekir'e de yazık günah. Ne kadar korktuğunu, bittiğini görseniz, siz bile acırsınız. Ona muhtacım. Düzenli, mutlu bir hayatımız var. Yalvarırım, onu bana bağışlayın. Bu kan davasının kime faydası olmuş? Bu kadar insanın öldürülmesi neye yaramış?
Kan davası demekle yalan söylemiş. Adımlık etmiş gene.
Sebep ne olursa olsun, bir insanın canına kıymak erkeklik mi? Mertlik mi? Yiğitlik mi? Bekir ölünce hapisteki yılların geri mi gelecek? Böyle bir cinayet için senin gibi deli olmalı insan!
Sen bütün insanları Bekir gibi mi sanıyorsun?
Bekir yaşamaya layık bir insan. Asıl senin gibi kana susamış bir canavar gebermeli. Affedeceksin Bekir'i. Barışacaksınız.
Emel Hanım birini vurmuş.
Birini mi vurmuş? Ne zaman?
Bir otelde, taşralı birini vurmuş. Ölmüş adam.
Yaşadık!
Müzik dünyamızın sevilen ünlü yıldızı Emel Sayın, henüz bilinemeyen bir nedenle Davut Deliormanlı isimli birini tabancayla vurdu.
Bu iş burada biter.
Kocamsın artık, her şeyimsin.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Davut Deliormanlı ameliyat edildi, tedavi altına alındı.
Ölmemiş. Dokuz canlı köpek!
Emel Sayın tutuklandı. Olayla ilgili kovuşturma devam ediyor.
Emel Hanım'ın kocasını öldürecektim. O geldi, aracı oldu, dinlemedi. Israr etti, barış istedi. Kovdum. O zaman haklı olarak vurdu beni.
Yani şikayetçi değil misin?
Hayır.
Nerede kocam? Niçin gelmiyor? Bir şey mi oldu Bekir'e?
Unutun o adamı. Yurt dışına gitmiş metresiyle.
Kocamdan bahsediyorum.
Evet hanımefendi. Bütün servetinizi de alarak, çalarak, Serap isminde bir kadınla gitmiş.
Üzdüğüm için bağışlayın beni.
Yo, iyi oldu. Bekir'le şimdi gerçekten ödeştik.
Geçmiş olsun Davut Bey. Emel Hanım'ın avukatıyım. Size teşekkür etmek için geldim. Emel Hanım'ı savunan ifadeniz etkili oldu. Tek duruşmada bitti mahkeme.
Ne kadara hüküm giydi?
Emel Hanım'ın kişiliği, diğer hafifletici sebepler göz önüne alındı. Bir buçuk yıla mahkum oldu.
Durumunuzu biliyorum. İstemezdim ama çok ısrar ettiler. Böyle bir moral günü hazırlamaya mecbur oldum.
Hepsi dertli, hepsi yaralı. Acılarını biraz olsun unutmalarını gerçekten istiyorum.
Sağ olun.
Anılarınızı gazetem adına satın alıyorum. Ne kadar istiyorsanız açık çek ödemeye hazırız.
Yazabileceğimi hiç sanmıyorum. Unutsam, aynı acıları bir de yazarken çekmesem daha iyi olmaz mı?